Адыгабзэ dili öğretmeni Sayın İlhan Aydemir ile beraberiz. 21 Şubat Ana Dil Günü hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi ben kendim ana dilimi kendi annemden, babamdan, yaşadığım ortamdan öğrendim. İlkokula başladıktan sonra Türkçeyi öğrendim. Fakat daha sonraki yıllarda yoğun kullanım nedeniyle ana dilim Türkçe'ye evrildi. Fakat şimdi ana dilimizi yaşatmak istediğimiz konusuna dönecek olursak nasıl yaşatacağız? Bir kere akademik olarak birçok şeyler arkadaşlar anlatıyorlar. Tabii ki onların anlattıklarının her birisi çok değerlidir. Bizim ana dili yaşatabilmemiz için ana dili bilenlerin eğitimden geçmesi gerekiyor. Fakat burada bir şey var, sıkıntı var. Sokak dili olmadığı için ana dili biraz getir götür, ver al, git gel gibi yönergelerden ibaret olan sözcükleri bilen insanlar zaten ben bu dili biliyorum, başka bir şeye gerek yok, neyi öğreneceğim diye dili öğrenmek, dil üzerinde eğitim almak istemiyor yani. Okuma yazmasını da bilmiyor. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı. Dil halbuki o yönergelerden ibaret değil. Dil kocaman bir derya. Onu bilmek için, orada kendini geliştirebilmek için öncelikle dili bilenlerin eğitimden geçmesi, belli aralıklarla eğitimden geçmesi gerekiyor. Bunları ise devlet eliyle yapamıyoruz biz. Derneklerimiz vasıtasıyla yapabiliyoruz. Fakat bu dernekler vasıtasıyla yaptığımız şeyler de uzmanları, akademik kişiler yetişmediği için, devlet onları yetiştirmediği için sınırlı kalıyor, belli bir yerde kalıyor. Fazla ilerleme kaydedemiyoruz. İkinci çalışma alanı ise dili bilmeyenlere öğretim üzerine yapılıyor. Dili bilenler, biraz önce akademisyenler de anlattılar, insanın bir isteği var, dil öğrenme isteği var. Dilin nasıl öğretileceğini bilmiyorsa insan, sadece dili bilmekle insanların önüne çıktığı zaman onun dil öğrenme isteğini de yok etmiş oluyor ve dilin öğretilmesine ket vurmuş oluyor. O bakımdan dili öğretecek olan insanların dili nasıl öğreteceğini de bilmeleri gerekiyor. Ve dili bilenlerin, özellikle dili bilenlerin okuryazar olup o dili her alanda kullanabilecek seviyeye gelmesi gerekiyor. Dil önemlidir. Sesler yok olmasın, diller kaybolmasın. Dileğimiz odur inşallah. Evet, dil günüyle ilgili söyleyeceklerim bunlar.